Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün FIFA on beşteki efsane Roma üçlüsü Gervinho, Doumbia ve Ibarbo nasıl alınır, yapılır mı, değer mi, kartlar nasıl, evolar nasıl alınıyor, playstyle'lar nasıl alınıyor? Bu gibi sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Hazırsak videoya başlayalım. Öncelikle Evo yapılacak bu üç tane Gervinho, Doumbia ve Ibarbo kartları nasıl alınıyor ondan bahsedeyim. Görevler kısmına geliyoruz. Burada canlı kısmında sokaklar unutmaz diye bir görev kısmı var. Bir maç yaptığınızda herhangi bir Ultimate Team modunda arkadaşınıza davet atıp arkadaşınıza quit attırıp bile yapabileceğiniz bir görev. İstediğiniz her modda yapabiliyorsunuz. Herhangi bir Ultimate Team modunda bir maç yapınca Ibarbo'yu kazanıyorsunuz. Sonra Ibarbo'yu kadronuza koyup bir maç daha yaptığınızda Gervinho kazanıyorsunuz. Hem Ibarbo'yu hem Gervinho'yu kadroya koyup bir maç daha yaptığınızda da Doumbia'yı kazanıyorsunuz. üç kart böyle kazanılıyor. Sonra bu üç kartı aldıktan sonra üçünü de kadroya koyup eğer üç maç yaparsanız beş taneden üç tane oyun tarzı seçimi kazanıyorsunuz. Oyun tarzı seçimleri de bu şekilde. Ben önceden aldığım için videosunu kaydettim. Oyun tarzı seçimine tıklıyorsunuz. Size buradan beş tane playstyle veriyor. Kuvvetli şut, kesme pas, teknik, baskıya dayanıklı ve tiki taka. Bunların içinden bu oyunculara vermek istediğiniz birer tane, her birine birer tane verebiliyorsunuz. üç tane playstyle seçiyorsunuz. Bunu ileride hangisini seçmek daha mantıklı anlatacağım zaten. O yüzden bu kısmı geçiyorum. Böyle üç tane playstyle aldıktan sonra çarpıya basıp playstyle'ları topluyorsunuz ve playstyle'ları almış oluyorsunuz. Ibarbo'yu, Gervinho'yu ve Doumbia'yı aldık. üç tane playstyle'ımızı da aldık. Sonra peki ne yapacağız? Kulüp geliştirmeler kısmına geliyoruz. Burada ödüller ve kozmetikler kısmında aldığınız üç tane playstyle buraya geliyor. Ben tiki taka, baskıya dayanıklı ve teknik almışım. Yanılmıyorsam hangi sırayla bastığınız önemli değil. Ama önce playstyle'ı basıp sonra ana evo'yu yapmak daha mantıklı galiba. O yüzden e, diyelim teknik aldınız ve Gervinho'ya basmak istiyorsunuz. Buraya gelip geliştirmeyi başlat diyorsunuz ve herhangi bir modda bir maç yaptıktan sonra Gervinho teknik playstyle'ına kavuşuyor. Aynı şekilde diğer kartlar için de baskıya dayanıklıyı başka birine, tiki takayı başka birine şeklinde üç tane playstyle her birine birer tane olacak şekilde verebiliyorsunuz. Playstyle'ları da verdikten sonra geliştirmeler kısmına giriyoruz. Burada her biri için ayrı ayrı evo'lar var. Doumbia için Doumbia evo'su var. Gervinho için Gervinho evo'su var. Ibarbo için Ibarbo evo'su var. Burada Doumbia'ya basıyoruz. sekiz maç yapıp bu sekiz maçtan üçünü de kazandıktan sonra doksan bir Doumbia elinize geçiyor. Aynı şekilde Gervinho'yu da buraya bastıktan sonra doksanlık bir Gervinho'nuz oluyor. Ibarbo'yu da buraya bastığınızda doksanlık bir Ibarbo'nuz oluyor. Her biri yüz elli K olacak şekilde toplamda dört yüz elli K tutuyor. İsterseniz playstyle'ları önceden basabilirsiniz. Sonra bu evo'yu yapabilirsiniz. İsterseniz bu evo'yu yapıp sonra playstyle'ları yapabilirsiniz. Anladığım kadarıyla herhangi bir farkı olmuyor. Eğer yanlışsa yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Sokaklar unutmaz üçlümüzü aldık. Playstyle'larını aldık ve evo'larını yaptık.
Peki bu kısma kadar okeyiz. Peki bu evolar bu fiyata değer mi? Kartlar nasıl oluyor? Nasıl gözüküyor? Şimdi onlara bakalım. Onları inceleyelim. Doumbia ile başlıyoruz. Doumbia yüz elli K verdikten sonraki son halinde artı bir playstyle ile birlikte bu şekilde gözüküyor. O artı bir playstyle sizin seçtiğiniz bir playstyle olacak. dört beş, doksan dört pace, doksan şut, seksen dört pas, doksan bir dribbling ve seksen fiziği oluyor. Doumbia'nın doksan dokuz stamina ile birlikte Quick Step, Finesse, Power Shot, Rapid, First Touch, Relentless, Trivela ve Aerial'ı var. bir yetmiş dokuz boyu var ve Stocky Medium Body type'ında. Length'de olmuyor. Explosive'in türevleri olabiliyor. Sadece Doumbia kağıt üstünde fena durmuyor. Hızı güzel. Şutları gayet yerinde. Kimya bastıktan sonra dribbling'i boyuna ve vücut tipine göre yine fena değil. Staminası da zaten çok fazla. Sadece biraz güçsüz bence oyun içindeki fiziğine bakarsak daha güçlü olmasını beklerdim. Biraz güçsüz, playstyle'ları yerinde. Doumbia fena durmuyor. Gelelim Gervinho'ya. Gervinho sol kanatta ve sol orta sahada iç forvet oynayabiliyor. Güzel meta. Rapid'i var. Plus olarak finesse, R bir çarpı, teknik, first touch, trickster, quick step ve relentless'ı var. bir yetmiş dokuz boyunda lean medium. Lean medium güzel. Ben onun lean body type'larını seviyorum oyun içinde. Meta olan body type'larından biri bence. Tall ve lean, lean medium. Bunlar bence fena body type'ları değil. Gervinho hızlı, şutları biraz geride. Özellikle uzun şutları yetmiş dokuz aşırı kötü. Dribbling'i fena değil. seksen dokuz balansı var. Aynı şekilde reaksiyon ve kompojuru da düşük. Staminası iyi. Pasları fena değil. E, fakat fiziği çok geride. altmış sekiz güç, altmış sekiz zıplama falan muhtemelen karşısına gelecek herhangi bir bekten her türlü dayak yer Gervinho. beş dört sağ ayaklı, yani plasesi de olmadığı için Trivela da vuramıyor. Dolayısıyla sizi biraz kitleyebiliyor sol tarafta. Yani gümüş plasesi var ama gümüş plase yetmiş dokuz uzun şutla sanmıyorum plase atabilsin yeşilleseniz bile keskinlikle. Gervinho bu şekilde. Ibarbo quick step'i var. Aynı şekilde finesse'i var bunun da. Rapid, First Touch, Relentless, Trivela ve Aerial'ı var. Genel olarak üçünün de playstyle'ları aynı. Sadece Gervinho'da Trickster var. Ee, bir seksen sekiz aşırı uzun, aşırı güçlü bir kart. Oyun içinde çok büyük, hantal duruyor biraz hatta. Bu da dört beş sağ kanatta ve sağ orta sahada iç forvet oynayabiliyor. Hızı gayet yerinde. Şutları Gervinho'nun üstünde, Doumbia'nın arkasında, ortada bir yerde konumlanıyor bence. Şut gücü çok güzel ama uzun şutları kötü. Dribbling'i boyuna ve vücut tipine göre gayet güzel. Fiziği zaten inanılmaz. Herkese omuz atıyor zaten. Bruiser'ı falan var yani. Pasları fena değil. Uzun pasları çok kötü. Ibarbo da bu şekilde. Doumbia ve Gervinho'ya iki farklı Evo daha uyuyor. Bence bu Evo'lardansa Gervinho ve Doumbia özelinde diğer iki Evo daha güzel oluyor. Onlara da bakalım. Doumbia'nın kendi birthday'ini oluştur bir ve ikiye bastıktan sonra şöyle bir kartı oluyor. Finesse'li, quick step'li, üçgen, tiki takalı, trivelalı ve trickster'lı. Hızı, şutu, Ve driblingi gayet yerinde, staminası da gayet güzel. Artı olarak karta cam pozisyonu da ekliyor. Bizi flexliyor ve beş beş oluyor. beş beş plaseli motorlu bir Doumbia kartı oluşturabiliyoruz. Bence kendi Evo'sundansa Doumbia'yı bu Evo'ya basmak daha mantıklı. Arada bir fiyat farkı var ama değecek bir fiyat farkı bence. Çünkü Plase Plus gerçekten hala nerflenmedi. Bence çok da güzel iş yapıyor. Yeşilleyince falan her türlü giriyor yani. O yüzden Doumbia'ya bunu basmak biraz daha mantıklı. Gervinho'nun da yeni gelen doksan dokuz hız Evo'sunda şöyle bir kartı oluyor. Bu da yüz yirmi beş K kendi Evo'sundan daha ucuz. Rapid ve yeni gelen Low Driven Playstyle'ı oluyor. Trickster, R bir çarpı ve Quick Step ile birlikte çok az playstyle oluyor ama driblingi, şutları ve aynı zamanda hızı biraz daha bu kartta bence daha güzel oluyor. Ve Playstyle Plus'ları daha iyi oluyor. beş dört normal Evo'sundan daha ucuza, daha iyi bir karta bence erişiyoruz bu Evo ile birlikte. Peki kendi Evo'ları değer mi? Şimdi şöyle, bence nostalji manyaklığınız yoksa, FIFA on beşte bu kartlarla oynamadıysanız ve üst düzey santraforlarınız ve kanatlarınız varsa bence gerek yok. Hele ikisini, üçünü yapmaya hiç gerek yok. dört yüz elli K inanılmaz fazla bir para bence, özellikle yeni başlayan biri için. Şimdi kendimden düşünüyorum. Ben de Cristiano Ronaldo, Bale ve Rafael Leao Birthday var. Neredeyse on milyonluk bir ön taraf. Neredeyse. Yani o yüzden gidip Doumbia'nın bu kartına ya da Gervinho ya da hiçbiri kesmez. Eğer elit üst düzey santraforunuz ya da kanatlarınız yoksa yapılır. Kartlar kötü değil ve yeni hype'lı oldukları için muhtemelen biraz fazla buff'lılardır diye düşünüyorum. Bence yeni başlayan kadrolarına o yüzden değerler. Fakat üst düzey, oyunu başından beri oynayan Bale'ı, Ronaldo'su ya da adını sayamayacağım bir sürü Henry'si Manisi olan insanların kadrolarına girmezler. Değmezler bence. Base hallerinin reytingleri çok düşük. İleride daha güzel bir Evo gelirse diye beklenebilir bile. O yüzden ben bu üçlüyü yapma taraftarı değilim. Kendim de yapmayacağım. Yapım sıralaması olarak bence en iyisi Doumbia, sonra Ibarbo, en sonunda Gervinho geliyor. Ibarbo trivela atabiliyor sağdan. Doumbia çok güzel bir forvet. Bence gayet yeterli. Hatta bunu değil, Doumbia'nın bu Evo'su çok daha mantıklı. üç yüz K'nız varsa plase diğer her şeyden daha değerli Doumbia'dan. O yüzden bu şekilde dediğim gibi ben yapmayacağım. Yapmayı önermiyorum ama FIFA on beşte bu kartlarla oynadıysanız ve biraz nostalji yapmak istiyorsanız yapılır. Elit santraforlarınız ya da kanatlarınız yoksa yine yapılır. Eğlencesine sırf yüz elli K sizin için, dört yüz elli K sizin için bir şey değilse yine yapılır. Ama bence çok üst düzey elit kartlar olmamışlar. Çünkü promoları üst düzey elit kartlar olmuşlar. En ucuzu iki milyon galiba, yanlış bilmiyorsam. Onları da bir sonraki videoda inceleyeceğiz zaten. Doumbia, Gervinho, Ibarbo bir şekilde. Peki hangi playstyle'lar en mantıklı? Biraz da onu konuşayım. O ikinci playstyle'ların hiçbiri güzel değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama en mantıklısı ben olsam ne yapardım diye düşünüyorum. Doumbia'ya muhtemelen teknik verirdim. Ceza sahası içine girdiğimde biraz dribbling yapabilmek adına. Gervinho'ya muhtemelen tiki taka verirdim. Çünkü kanatta tiki taka yine fena olmuyor. Direkt pas al, pas at, pas al, pas at şeklinde güzel işler yapabiliyorsunuz tiki takayla. Orta fazla gereksiz mesela. Ibarbo'ya da bence baskıya dayanıklı verirdim. Zaten çok güçlü, çok azman bir kart. Bir de baskıya dayanıklıyla bence doğru düzgün top vermez. Hatta Theo'nun belalısı olarak Ibarbo sırf Theo'yu omuzlamak için, Theo'ya top kaptırmamak için bile yapılabilir. Ben olsam baskıya dayanıklıyı da Ibarbo'ya verirdim. Zaten alabildiğimiz beş playstyle'lardan biri power shot, orta, baskıya dayanıklı, tiki taka ve teknik. üç tanesini seçebiliyoruz. Bu beş tanesinin içinde en meta zaten üç tane var. Teknik, tiki taka ve baskıya dayanıklı. Orta ve power shot zaten playstyle bile değil. Kullanılmıyor. Power shot çok nerflü, atılmıyor. Orta zaten açılmıyor. Öyle bir meta yok oyunda, orta açma metası diye. Zaten üç tane playstyle kalıyor elimizde. Bunları da Doumbia'ya teknik, Gervinho'ya tiki taka, Ibarbo'ya da baskıya dayanıklı olabilir. Ama belki Gervinho'ya teknik, Doumbia'ya baskıya dayanıklı, Ibarbo'ya tiki taka verilebilir. Eğer yapacaksanız ben olsam Gervinho'ya ya teknik ya tiki taka verirdim. Doumbia'ya ya teknik ya baskıya dayanıklı verirdim. Ibarbo'ya da ya baskıya dayanıklı ya da tiki taka verirdim. Ibarbo zaten teknikle çok da güzel dribbling yapmayabilir ama kanatlarda yine de dribbling iyidir, olabilir. Teknik hepsine de uygun. Diğer ikisi de size kalmış yapacaksanız eğer. Bence teknik ama hepsine uyuyor. Bugün FIFA on beşteki efsane Roma üçlüsü nasıl alınır? Evo'ları nasıl yapılır? Hangi playstyle'lar seçilmeli? yüz elli K'ya, toplamda dört yüz elli K'ya bu Evo'ları yapmak değer mi? Bunları inceledim. Kartlara tek tek baktım. Yapılıp yapılmayacağı hakkında konuştum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günlerde kalın.